Sık sık lüks harcamalarıyla gündeme oturuyor Bülent Ersoy. Taktığı takılar, giydiği elbiseler, kullandığı orijinal aksesuarlarla bir moda ikonu kendileri.
Bunları iki tane aldım zaten. Bu bir tanesi yeşil, bir tanesi de oranj.
Geçtiğimiz hafta yayınlanan bir listeyle Bülent Ersoy'un mal varlığı gündeme geldi. Ersoy'un mal varlıklarının sadece İstanbul'da değil, Muğla ve Antalya'da da bulunduğu iddia edildi. Listeye göre Bülent Ersoy'un İstanbul'da 28 daire ve ultra lüks 4 villası bulunuyor. İstanbul Fenerbahçe'de bir sauna sahibi olduğu iddia edilen Bülent Ersoy'un Antalya, Marmaris ve Bodrum'da da villaları var.
Gel, gel, gel ablana gel, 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 gel ablana gel.
Antalya ve Fethiye'de birer benzin istasyonuna sahip olduğu öne sürülen Bülent Ersoy'un 30 metrelik bir yatı da bulunuyor.
Yananı görür Allah, görür inşallah. İnşallah. Çaresi yoktur maazallah.
Bülent Ersoy'un yıllardır elde ettiği servetinin kaynağı ise iş